Kent Estetiği Daire Başkanlığı 130 tane doğrudan temin, 46 ihale yapmış. 55 milyonluk peyzaj düzenlemesi, yabani ot temizliği ve taş döşeme ihalesi vermiş.
Bora, ne yaptın o kadar iş?
Kent Estetiği Daire Başkanlığı. Yani biz peyzaj düzenlemesini biz yapamayacaksak ihale mi vereceğiz hep?
Serkan bence biliyor bunları da bize yardımcı oluyor. Kamuoyu merak ediyor. Siz bu parayı çarçur ediyor musunuz? Eşinize dostunuza mı yaptırıyorsunuz? Tanıdık birine yaptırmak için bunu yapıyorsunuz?
Balıkesir'de bir firma var, bir isim firması. Yani geçen sene de baktım ben, geçen sene de o almış. Bu sene de yaklaşık 3 tane ihaleyi sadece bu isim yapmış. Yani kusura bakmayın da Kent Estetiği Daire Başkanlığı yapası geliyor insanın. Bütün ihaleleri o alınca, yani kusura bakmayın.
Güzel söylüyor.
55 milyon ya, 55 milyon.
Niye hep aynı adam alıyor?
Yapmayın.
Bak öyle şifreli
Serkan Başkanım.
Hayır, ben 2022 faaliyetlerinden konuşuyorum.
konuşmayın. İhaleye bakın değil. Şu anda televizyonda masum seyreden adam üstünüzdeki şaibeyi kaldıracak konuşmayı yapın. Çünkü niye tanıdığım veriyorlar sorusuna cevap verin. Çok güzel bir soru soruyor. 2000 tane doğrudan temin. Herkes kendi tanıdığına mı iş veriyor?
Bir tane daha sorayım o zaman başkanım.
Niye bu kadar çok veriyor? Yani şimdi yandaşa mı veriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Anlatın.
Başkanım.
Anlatın ki kamuoyu duysun.
İhaleler noktasında da gayet şeffaf. Hiçbir şekilde az önce ifade ettiğim noktada zikretmekte bir behis görmüyorum. Kastettiğiniz firma tahmin ediyorum Efe Peyzaj. Az önceden beri işte doğrudan teminle veya işte zaman zaman 21F'le dediğimiz pazarlık usulü belli bir limitte ot biçme ihalesini alıyor. Çünkü piyasada en uygun fiyatı canını dişine takarak çalışacak insanlarla bu adam yapıyor. Bu benim babamın oğlu değil. Gelip hep beraber bakarız. Onun yaptığı işi ben daha ucuza yapacağım diyen varsa buyursun, biz onunla çalışacağız. Ancak şunun da hakkını teslim edelim. Bu vatandaş ya da bu şirket bizim açık ihalelerimize gelip dip fiyat atıp bu ihaleleri de alıyor.